Merhabalar, bu sefer iyi bir haberle karşınızdayım. Birkaç gündür Türkiye'nin gündemine oturan kredi kartlarından olmayan paramızdan 750 lira haraç alınması meselesi 2025 yılına ertelenmiş. Zaten olay hiçbir zaman 750 lirayı ödememek değildi. Neler ödüyoruz? 750 lira aslında senede bir defa normal şartlar altında çok bir şey değil. Özellikle de 100 bin lira limiti olan ve bunu sürekli kullanan birisinin 750 verecek durumu zaten vardır. Buradaki mesele 750 lira meselesi değildi. Bize yapılan muameleydi. Yani artık öyle bir noktaya gelmiş ki ya bunlara ne versek zaten he diyecekler diye düşünen birisinin ancak böyle bir şey sunabilmesi mümkündü. O yüzden biz itiraz ettik, ya dedik bu kadar da olmaz. Hani bu çok saçma bir şey. Gerçekten de öyleydi. Çünkü kredi kartı limiti cebinizdeki para değil. O sizin kullanabileceğiniz bir hakkınız ki o da borç para yani. Sonuçta sizden banka onu fersah fersah alıyor. Ödeyemezseniz bir de faiziyle alıyor. İşte bu ödeme hakkınızdan nasıl vergi alınacak? Çok saçmaydı. İşte bunun saçmalığı her yerde vurgulanınca, insanlar isyan edince ve isyan etmekle kalmayıp bir de limitleri 100 binin altına çekince ki çok kolay böylelikle etrafından dolaşabiliyordunuz bunun. İşlevi de kalmadı. Ancak tabii şunu da düşünmek lazım, ya da işlev bu muydu? Yani siz biliyorsunuz sonuçta sizin para harcamanız istenmiyor. Çünkü Türkiye çok fazla bir şey üretemediği için her şeyimiz ithalata bağlanmış durumda. Sizin bile kişisel olarak, şahsi olarak bir şey almamanız için 30 euro limiti geldi. Ama tabii ticaret devam ediyor. Yurt dışından ürünler geliyor işte. Hatta doların baskılandığı dönemlerde ithalat da artıyor. Ve bu ithal edilen şeyleri de çoğumuz kredi kartıyla alıyoruz. İşte onlara da sınır geldi. Komisyon ödüyorsunuz kredi kartı kullandığınızda. Taksit seçenekleriniz çok kısıtlandı. Şimdi de vatandaşı böyle korkutarak limitleri 100 bin lira altına çektirdiler. Belki de bu çok başarılı bir operasyondur. Hatta birçok kişi şunu fark etti bu vesileyle. Baktılar istemedikleri halde 100 bin liranın üstündeymiş limitleri. Çünkü banka otomatikman arttırıyormuş. Birçok kişi otomatik arttırmayı da bu vesileyle kapatmış oldu. Ama bazıları çok heyecanlanmıştı. Ya işte savunmamız gelişecek falan diye. Şimdi onlar üzülmüşlerdir. Üzülmeyin. Bu 750 fersah fersah çıkacak. Bir şeylere mutlaka zam gelecektir. Zaten sürekli geliyor. Anlamıyoruz artık. Algılarımız bozuldu. O para çıkar ama çıkmasa bile yani şurada bir iki, iki buçuk ay sabrederseniz yeniden değerleme oranları açıklanacak. Onun da işte %45 gibi bir şey olması bekleniyor. 2025 yılında gelecek zamların oranını söylüyor. O da işte pasaport harcından trafikte ödediğiniz cezalara kadar devlete ödediğiniz şeylerin ne kadar zamlanacağını gösteriyor. %45'in pek altında olacağı beklenmiyor. Dolayısıyla zaten devletle ilgili bütün münasebetlerinize kallavi zam gelecek. Bizi Ocak ayına kadar İsrail işgal etmezse çok yüklü bir para Ocak'tan itibaren akmaya başlayacak. Hatta 2025'e ertelendiği için bu 2025'te ihtiyaç bile kalmayabilir. Çünkü gerçekten çok zamlanacak her şey. Dolayısıyla o endişe duyanlar birazcık daha 2,5 ay daha dişinizi sıkın.
Merak etmeyin, cebinizden çıkacak o para. Dolayısıyla Türkiye savunmasız falan kalmaz. Kimse de gelip bizi işgal mişgal edemez. Merak etmeyin, panik olmayın. Biz bunu eleştirdiğimiz için bize tabii hain diyenler olmuştu. Şimdi bunu erteleyenlere de o kişiler hain diyebilecekler mi? Onu da ben kişisel olarak merak ediyorum. Bir önceki videoda da söylemiştim. Bizim yönetimin çalışma şekli böyle. Önce ortaya bir şey atıyor. İşte nabza bakıyor, ona göre tekrar karar veriyor. Bu da öyle oldu. Yani tepki göstermekten çekinmeyin. Bu videolardan haberdar olmak için beni takip edebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Çana tıklarsanız bildirim gelir. Destek olmak için hype puanlarınızdan harcayabilirsiniz ya da beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere.